Danimarka'nın Dublin uygulamaları nasıldır? Danimarka ilticada nasıl değerlendirmektedir? Danimarka ile ilgili sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Merhaba değerli arkadaşlar, ben Oktayozdemir. Bir video çalışmamıza daha hoş geldiniz. Video çalışmamıza geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, beğenmenizi, paylaşmanızı, dostlarınıza tavsiye etmenizi rica ediyorum ki mağdur dostlarımıza yardımcı olalım. Ne dersiniz? Değerli arkadaşlar, ben hukukçu değilim. Dublin ile ilgili sorunlarla karşılaştığınızda lütfen bir hukukçuya danışınız. Ben sadece danışmanlık yapıyorum. Evet değerli arkadaşlar, Danimarka Avrupa'da, refah, dünyada hatta refah seviyesinin en yüksek olduğu ilk on ülke arasında sayılan nadir ülkelerden birisi. Harika bir ülke. Tabii ki sosyal bir ülke. Mülteciler ciddi manada sosyal yardımlar verilmektedir. Ancak Türkiye'den çok ciddi giden bir mülteci yoğunluğu özellikle hizmet camiasında maalesef bulunmamaktadır. Çok az insan var yani yirmi otuz aile yok yani. Diğer kesimlerden de yok yani o kadar. Ülke güzelliği karşısında hani talebi o kadar fazla değil. Bir ara mülteci kabul etmiyordu. Şimdi kabul ediyor. Ancak sorun şu, iltica işlemleri biraz uzun sürüyor. Yani Danimarka'da yaşamayı hedeflemişseniz neticede bir cevap verecekler. Ama on beş ay sonra, ama on sekiz ay sonra, ama yirmi ay sonra bir cevap verecekler. Biraz uzun sürebiliyor. Bunu dert edinmiyorsanız evet Danimarka'yı düşünebilirsiniz. Bunu dert ediniyorsanız Danimarka bu noktada biraz maalesef sıkıntılı. Değer mi? Değer arkadaşlar. Hayatınız ve özgürlüğünüz var. Yaşıyorsunuz yani. Hayatınızı yaşıyorsunuz değerli arkadaşlar. Danimarka iltica kabul eden bir ülkelerden ve Dublin Sözleşmesi'ne imza atmış üye devletlerden birisi. Yani Dublin uygulaması Danimarka açısından imzalandı, imzalamadı, kabul ediyor, etmiyor falan gibi düşünseniz de Danimarka'da Dublin uygulanıyor. Güvenli ülke maddesi olarak uygulanıyor ama Dublin olarak uygulanıyor ama kesinlikle uygulanıyor. Yani şakası yok. Dolayısıyla Danimarka'ya iltica etmek istiyorsanız ve Danimarka'da ilticanızın kabul edilmesi ayrı bir olay. İlticanızın değerlendirilmesini talep ediyorsanız o zaman ya Danimarka vizesiyle gideceksiniz, ya aile birleşimiyle gideceksiniz ya da kural dışı ya da transit aktarmayla gittiğinizde ilk parmak izi verdiğiniz ülke Danimarka olacak. Sadece Yunanistan'a Dublin uygulaması yapılmamakta. Yunanistan dışındaki ülkeler Dublin uygulaması yapılmaktadır. Bu çerçevede Danimarka Dublin'i ciddi uygulayan ülkelerden birisidir. Eğer siz Danimarka'da kalmak istiyorsanız, başka Schengen ülkeleri vizesiyle gidecekseniz İsveç, Norveç, Finlandiya, Almanya, Belçika, Fransa, Malta fark etmez. Eğer siz Danimarka'ya, Danimarka vizesinin dışında gidecekseniz vizelerin bitiş tarihinin üzerinden altı ay geçmesi gerekiyor ki Danimarka'da ilticanız değerlendirmeye alınsın. Yürürlükteki Dublin üç Anlaşması on iki iki ve on ikiye dört maddesi gereği değerli arkadaşlar. Eğer Danimarka vizesiyle başka bir ülkeye iltica edecekseniz bu sefer Danimarka vizesinin bitiş tarihinin üzerinden altı ay geçmesi gerekiyor ki başka ülke sizin ilticanızı değerlendirebilsin. Eğer Yunanistan'ın dışında İtalya, İspanya gibi ülkelerde parmak izi verdiyseniz parmak izinin bitiş tarihinin, yani parmak izinin üzerinden altı ay geçmesi gerekiyor ki Danimarka sizin ilticanızı değerlendirmeye alabilsin değerli arkadaşlar. Yani burada en önemli kriter Danimarka'nın Dublin'i uyguladığını biliniz ve parmak izinin üzerinden altı ay geçmesi gerekiyor. Siz eğer bu altı ay kuralına uymazsanız sizi İtalya ya da İspanya gönderebilir. Sadece on yedinci maddede raportör isterse kendi inisiyatifini kullanıp göndermeyebilir. Bunun dışında gönderim kesinlikle vardır. Yani o zaman toplarsak, bir, başka bir ülkenin vizesine sahipseniz bitiş tarihi üzerinden altı ay geçmesi gerekiyor. Başka bir ülkeye parmak izi verdiyseniz bitiş tarihinin üzerinden altı ay geçmesi gerekiyor. Başka bir ülkede oturumunuz varsa oturumun bitiş tarihi üzerinden yirmi dört ay geçmesi gerekiyor ki Danimarka ilticanızı değerlendirmeye alsın. Eğer Schengen ülkeleri dışında Danimarka'ya geliyorsanız lütfen Danimarka'nın güvenli ülke listesine bakınız. O gelmiş olduğunuz ülkenin sizin için neden güvenli olmadığını ispat etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde siz güvenli ülkeden geldiniz deyip sizi o ülkeye geri gönderebilir. Diğer bir olay aile üyeleri açısından. Eğer siz Danimarka'ya iltica etmiş ve aile üyelerinizi getirmek istiyorsanız, ilticadan kabul aldığınız takdirde aile çoğunluğuna bakılmaksızın aile bileşimiyle, yani konsolosluk üzerinden veya büyükelçilik üzerinden aile bileşimi vizesi alarak aile üyelerinizi getirebilirsiniz. Ama Dublin süreci devam ederken Yunanistan hariç aile üyeleriniz başka ülkelerde parmak izi vermişse ya da başka ülkenin vizeleriyle gelmişse vizenin bitiş tarihinin üzerinden ya da parmak izinin bitiş tarihinin üzerinden altı ay geçtikten sonra ancak yanınıza gelirlerse o zaman ya da yanınızdaysa altı ay geçtikten sonra iltica başvurusu yaparsa o zaman Dublin prosedürü uygulanmayacak. Bu süreye uymazsanız kesinlikle Dublin uygulanacak ve sizi aile çoğunluğundan dolayı diğer ülkeye göndereceklerdir. Bu işin şakası yok. Burada eş iltica edebilir, çocuklar iltica etmeyebilir. O zaman aile çoğunluğu maddesi uygulanmayacaktır. Çünkü iltica edenler değerlendirmeye alınacaktır. Mutlaka bu konuları bir avukatla istişare ediniz değerli arkadaşlar. Evet, bir video çalışmamızın daha sonuna geldik. Instagram ve Twitter hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Direkt mesajlarım açık. Değerli arkadaşlar, bir sonraki video çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. İyi günler diliyorum efendim.